Herkese selam. Yeni bir mukbang videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoyu o kadar acele çekiyorum ki yarına yetiştirmem lazım. Yani yarın da sizin izlediğiniz gün oluyor. Yani cuma. Bugün bir önceki gün. Ne diyorum ya? Neyse, bugün mantı mukbang yapacağız. Fakat mantıyı göstermeyeceğim size. Kanalıma yeni gelenler için bir özet geçeyim. Mantı mukbang benim kanalımın en <laughs> nasıl denir ki? Biliyorum kelimeyi ama burada şey yapamıyorum. Ya unuttum şimdi, aklıma gelmiyor. Ama böyle en tartışmalı videosudur. Çünkü bir kesim öyle mantı olur mu der. Bir kesim çatalla mantı mı yenir der. Ama herkes bir şekilde bu videoyu izler, ben anlam veremem. Dediğim gibi mantımız var. Yanında da vazgeçemediğim bu Avşar'ın sodası var. Size özel böyle bir neon pipet taktım. Pek bir görünüyor mu neonlu bilmiyorum ama çok seviyorum bunu. Neden konuşacağız inanın hiç bilmiyorum. İsteğiniz üzerine kaşıkla yiyorum. Normalde ben çatalla yerdim mantıyı ama kaşıkla yeniyormuş. Kusura bakmayın, 19 senelik hayatımda bunu bilmiyordum. Ben de sizin sayenizde öğrendim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Mantıyı pek sevmem ben. Sırf işte sizler istiyorsunuz diye video olsun diye yiyorum. Yani tabii ki yerim. Hatta bir insanın yemek yememezliğinin, ben mesela lahana yemem, ben mesela onu yemem, bunu yemem demesine ben inanmıyorum. Çünkü insan bence her şeyi yiyebilir. Sadece o anki moduna uygun değildir o yemek diye düşünüyorum ben en azından. Hemen lafı toparlayayım. Mantıyı çok sevmem ama sırf sizin istekleriniz, ne denir, hatırınız için yiyorum. Çok da tercih etmem. Umarım bu pandemide en azından bizim yasaklarımız kalkar da gider. Bir Burger King, bir Popeyes, yok efendim işte pizza, böyle mukbanglar çekebilirim. Maalesef evde olduğumuz için hizmetlerimiz sınırlı oluyor. Bana abone olanlar bilir. Ben kendime pek bir YouTuber olarak göstermem. Yani ben YouTuber'ım demiyorum. Ama aslında demem lazımmış sanırım. Ben de insan olduğum için başka kanallar izliyorum. Onlara yorum atıyorum. İşte yorumum görenler diyor, aa sen ünlüymüşsün, sen YouTuber'mışsın, sen aslında YouTuber'mışsın falan diyorlar. Ben herhalde YouTuber'mışım. O zaman kendime YouTuber diyebilirim diye düşünüyorum en azından. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ve şöyle bir şey de var. Kanalıma yorum atıyorlar işte sevdiğim YouTuber'lardansın, en sevdiğim YouTuber sensin. Belki bunu uydurmuş olabilir. <laughs> Ama en azından şöyle bir şey söyleyeyim. Samimiyim, dürüstüm, olduğum gibiyim. Her ne kadar bazıları kamera karşısında çok kasıyorsun dese de yani siz beni gerçek hayatta görseniz kamera karşısında daha iyi dersiniz. O zaman olduğum gibi değilim. <laughs> Hayır. Yani ben olduğum gibiyim ama gerçek hayatta daha böyle utangaçım, çekimserim. Onu demek istedim. Dün buraya kar yağdı. Yine beni Instagram'dan veya Twitter'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
Hemen çekip attım. Story ve tweet olarak. Ama birinizin gözü vardı. Yani oradaki görenlerin gözü vardı herhalde. Kar attım ya story attım, kar bitti. Daha yağmadı, güneş açtı. Şu an kar yok dışarıda. Aklımda çok güzel bir fotoğraf vardı. Onu çekilemedim. O yüzden biraz içim buruk. Bugün kamera bir ellerimle burnumu kırmızı çekiyor ama aslında kırmızı değil. Ve ışıklardan kaynak da olabilir. Bildiğiniz gibi her videoyu farklı açıdan çekiyorum. Ama bu açı bence mukbang için gayet güzel bir açı. Her ne kadar yemek gözükmese de. Ama sonuçta yerken görüyorsunuz beni ve amacı bu yani. Yemek yerken sohbet etmek. Değil mi? Nergis Aksu gibi oldu değil mi? <laughs> Sonra ne diyecektim ha? Bu sabah üzgün uyandım çünkü telefonum gece şarj olmamış. Abime dedim ki niye gece takmadın şarja? Dedi ki şarj taktım. Ki ben de şarjdan aldım telefonu. Şarj olmamış telefon. Sonra dedim bir daha çıkartıp takayım. Tekrar olmadı. Yani şu anlık bir telefonum şarj olmuyor. Kafasına ne zaman eserse falan oluyor. O yüzden aşırı moralim bozuk. Tek dileğim doğum günüme kadar umarım bir iş bulurum da yeni telefon alabilirim kendime hediye. 2021'deki tek hedefim bu. Çünkü ihtiyacım var. Ya bu telefon gerçekten çok güzel ve uzun yıllar kullanılabilir ama bu şarj sorunu, bir de hafızası bana asla yetmiyor. Kullandığım uygulamalar olmazsa olmazım. Bazıları olmadan yapabilirim. Mesela <laughs> Trendyol'u sildim mecburiyetten. Dediğim gibi yani kısa sürede bir iş bulmam lazım. Ayrıca benim ek kullandığım belki videolarımdan biliyorsunuz bu iPhone 5 var. Bunun da ağzına affedersiniz ama salak gibi canım sıkılıyorken bunun içini açayım dedim ben. Durduk yerde. Yani bir insan niye telefonun içini açma gereksinimi duyar? Açarken hani vidalarını söktüm, sonra onu ekranı çıkarmak için yandan bıçak soktum buna. Salak gibi ekranın içine sokmuşum. O ekran yani o sokulan kısımdan aşağısı şey oldu. Gitti yani. Böyle bir çizgi gibi bir şey geldi. Sonra <laughs> paramla da başka bir iPhone 5s aldım. Bu 5'ti. Bu sefer 5s aldım. Çünkü ben tek telefon asla yetmiyor. Bunun şarjı bitince ben normal kendi kullandığım 7 Plus'ın şarjı bitince deliye dönüyorum. Ve önüne geçilemez bir telefon bağımlısıyım. Çok denedim bırakmayı ama yok. Hayır. Telefonsuz ben çıldırıyorum. Ha, biraz abartmış olabilirim. <laughs> Yani çıldırmıyorum da yani telefonla vakit geçirmeyi seviyorum. Zaten çok sosyal bir değilim ki şu zamanda pandemide ne yapabilirim başka? O yüzden telefon benim için gerekli. Yani çok iyi bir telefonum olsa şarj bitmese tamam bir telefon yeter ama 7 Plus zaten pili yani elveda piline.
Mecburiyetten ek bir telefon olması lazım. Bazen ikisinin de şarj olmuyor. Ben çıldırıyorum, gidiyorum annemin telefonuyla falan en azından diyorum bir Instagram'a falan gireyim. Geçen haftalarda, bugün ayın kaçı? 21 Ocak olmuş. Geçen haftalarda demeyeyim, ayın başında bir vlog çektim. Bayağı uzun da bir vlog oldu ama sanırım her yerini koymam. Hala editlemedim. Bu arada bir final hafta. <laughs> Bu hafta. Final haftamda oturmuş size video çekiyorum. Ki anatomi finalim bok gibi geçmesine rağmen. Ama şöyle bir şey de var. Sizler de bu kanala yani benim hatırım için abone olmuyorsunuz ha. Bir kesim öyle olabilir. <laughs> Videoları izlemeyip sadece hatırım olsun diye. Ama şöyle bir şey, video bekleyen insanlar var ve siz de eğer bu videodaysanız bir video ihtiyacınız var demek ki, izlemek istiyorsunuz. O yüzden sizi de ihmal etmemem gerekiyor ki edersem bu benim zararım olur. Çünkü algoritma düzenli video atarsanız iyi olur. Video mesela bir hafta video atmadınız, algoritmanız böyle dalgasız denizde herkes kaptandır gibi olur ki bu söz nereden aklıma geldi bilmiyorum. O kadar da cringe bir söz ki ama bir bakıma doğru. Şimdi anlamını düşününce doğru bir söz. Neyse. Sonra ne diyecektim? Böyle iyi yorumlar alınca aşırı hoşuma gidiyor. Mesela bir mukbangımda iyi yorumlar okuyorum diye bir video çekebilirim. Çünkü kötü yorumdan çok iyi yorum var. Hepinize o yüzden çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de dediğinize göre beni seviyorsunuzdur. Umarım gerçek manada seviyorsunuzdur. Çünkü kim bana seni seviyorum dediyse hepsi gitti. Lütfen siz gitmeyin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bu da bir kanayan yaram ama onu burada bahsetmeyeceğim. Vlogumda demiştim. Buradan da haber vereyim. Sohbetli bir makyaj videosu çekeceğim. Ama makyaj tabii ki şey olmayacak. Günlük erkek makyajı. <laughs> İddialı bir şey düşünüyorum. O yüzden biraz araştırmalardayım. Şu sıralar çekemem. Zaten final haftam. Haftaya da birkaç finalim var. Ondan sonra bitiyor. Ama umarım büte kalmam. Bakın umarım yani. Anatomi konusunda biraz kendimi hazırladım. Tamam Metin, yani garanti kalacaksın büte. Ama umarım hiçbir büte kalmam. Bana dua edin. Eğer buraya kadar izleyen varsa. Şu an o kadar mantıdan yani <laughs> oldum ki. Neyse <laughs> biraz daha dayanayım. Bu videom tamamen böyle mukbang'ın bence hakkını verdi. Resmen günlük hayatımdan bahsediyorum size. Aklıma bir şey geldi. Şimdi herkes beni tanıyan, yani burcumu bilen herkes işte tam ikizler burcusun, bir öylesin bir böylesin işte. Mutluyken birden modun düşüyor falan bir şeyler diyor. Artık gerçekten bu ikizler muhabbetinden sıkıldım.
İleride nasip olur da evlenirsem kesinlikle yani gün sayacağım. İkizler olmasın diye. Çünkü aileme acıyorum benimle uğraştıkları için. İnsanlara acımıyorum. Onlar çünkü her hatasını benim burcuma bağlayarak işte sen ikizlersin o yüzden böyle böyle şöyle falan diyor. Çok da şey yapmıyorum insanlara ama aileme gerçekten acıyorum. Şimdi ileride düşünüyorum benim başıma böyle bir şey gelse, çocuğum böyle olsa. Tövbeler tövbesi. Yani bir sakinleştirici, bir uyuşturucu, bir sinir hapımı olsa tamam. Ama yani sinirliyken evde terör <laughs> estiriyorum. Bu mesela çok şey yapıyor, zorluyor beni. Sabah mesela gülü oynayı açıyorum işte güzel YouTube'dan komedi videolar, danslar, dans açmıyorum gerçekten şimdi abartma. Yani komik şeyler açıyorum, gülüyorum, kahkaha atıyorum evlerde. Ama bir saat sonra cinnet geçiyorum. Böyle geliyorlar bana, kaos estiriyorum evde. O yüzden bu sinirin önüne geçmem lazım. Burcumdan kaynaklı mı bilmiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Bana ikizler burcu diyenler, tam bir ikizler burcusun falan diyenler benden daha dönek. En azından ben tükürdüğümü yalamıyorum. Yeri gelmişken buna da bir değineyim. Amacım kesinlikle laf sokmak değil ama bir insan da yani tükürdüğünü yalamaz. En azından böyle büyük tükürdüğü şeyi yalamaz. Bir iğrenme olur değil mi? Mideniz bulanmıyor musun? <laughs> Benim şahsen bulandı. Son şeyimi de alayım da bu videoyu kapatayım çünkü yarın yetiştirmem lazım dediğim gibi. Benim videom buraya kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben de şimdi editlerken bakacağım. Umarım böyle kendini izleten bir video olur ve ilk dakikasında kapatmazsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz devamını görmek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.